Herkese merhaba. Sizinle birlikte çok güzel bir yolculuğa çıktık biliyorsunuz. Bu yolculukta e, otoportre çalışmaları yaptık, portre çalışmaları yaptık. Son olarak da bir manzara görseli üzerine çalıştık. Bugün de yine manzara üzerinden ilerlemek istiyorum. E, malzemelerimiz yani demirbaşlarımız burada. Sulu boyamız, defterimiz ve tabii ki farklı numaralardaki fırçalarımız masamda. Ben de buradayım. Siz de eğer oradaysanız başlayalım.
İlk olarak görselimize bakarak resmi kağıda aktarmaya çalışacağız. Ee, bu görselin orijinali zaten suluboya değil. O yüzden tamamen benzetmek zorunda değilsiniz. Çiziyoruz. Ardından arka planı boyayacağız hızlı bir şekilde. Sonrasında ayrıntılara geçiyoruz zaten. Tonlamaları biraz daha netleştiriyoruz. Ee, yoğun olan bölgelere daha yoğun sarılar, daha yoğun yeşiller, daha yoğun maviler veriyoruz. Evimizi boyuyoruz. İşte minik bir yol var orada, patika. Oradaki ayrıntılara dikkat edelim. Ve bitti. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.